Yaşadığımız bunca acıdan sonra gördüm ki bir olmak bizi güçlü kılmıştır. İki obanın da hem Moğol'a karşı hem de içimizdeki hainlere karşı kader birliğinin devam etmesini isterim.
Tuğtekin Bey'im doğru söyler. Kayılar, Dodurgalılar kader ortağıdır.
Dost da düşman da bunu böyle bellemiş.
Gücümüze güç katmıştır. Doğru söylersin beyim.
O vakit göç meselesinin konuşulma vakti gelmiştir. Bence en doğru yer Ahlat'tır. Ahlat'ın bereketli dağları sürümüzü büyütmek için en uygun yerdir. Sultanımızın ihya ettiği Ahlat ile ticaretimiz de kuvvetlenecektir.
Ahlat ticaret yolunun da üzerindedir. Benim de gönlümden geçen yer orası.
Kısmet olursa hemen yola çıkabiliriz beyim. Yol da düzgündür, tehlike de yoktur. Tez zamanda varıp yerleşiriz. Yaşlılar ve çocuklar aheste gelir. Kimse de yollarda sefil olmaz.
Başka diyeceği olan var mıdır?
Müsaadeniz olursa ben varım Hayme Ana.
Buyur Ertuğrul Bey, söz senin.
Oğuz'un yiğit beyleri. İki obanın kader birliği elbette takdir edilesidir. Bunca fitneyle, bunca uğursuz düşmanla omuz omuza cenk ederken ben de şunu gördüm. Bizlerin, sürülerimizin değil, kaderimizin çizildiği kutlu yolda göç etme vakti gelmiştir.
Bu nasıl bir kutlu yoldur beyim? Göç sürüler için yapılmaz mı?
Ertuğrul Bey'im de hele, aklından neler geçmektedir?
Kutlu yol, bizler için gaza yoludur. Kutlu yol, iki cihan arasında kalan obalarımızın cihat yoludur. Biz sürümüzün peşinde oldukça ne Oğuz'un töresi kalır, ne alplik, ne de huzur. Esen her rüzgar, yağan her yağmur bizi bizden alıp götürecektir.
Sözlerin her yiğidin içinde uyuyan aslanı coşturur Ertuğrul Bey'im. Lakin cihanın bir ucunu elinde tutan Moğol'a karşı gaza dersen, iki obayı da bilinmez bir yolculuğa sokmuş olmaz mıyız?
Gaza da, cihat da Moğol'la değil, güneşin battığı topraklardadır.
Devletimizin Bizans sınırında.
Olacak iş.